Bu bebeğimin sesi.
Evet, tebrik ederiz. Bir oğlan bebeğiniz oldu.
Peki neden ağlıyor doktor?
Oğlunuz süper çocuk olarak doğduğu için gözlerinden ışın çıkarıyordu. Biz de kıçına iki şaplak attık, ondan ağlıyor.
Ay bu çocuk beni öldürecek. Dur oğlum, ışınlanma artık.
Ne var anne ya? Bir rahat vermedin.
Oğlum sabahtan beri dışarılardasın, hadi eve gir artık.
Çok fakirim. Keşke biri yardım etse.
Ne oluyor yine oğlum? Yine hangi sesleri duyuyorsun acaba?
Birinin bana ihtiyacı var, gitmem gerek anne.
Ben sana artık bir şey demiyorum. Ne yaparsan yap.
Söyle bakalım senin için ne yapabilirim?
Sen ne yapabilirsin ki? Görüyorsun işte sokaklarda yaşıyorum. Keşke üzerimde güzel elbiselerim olsaydı. Teşekkürler yabancı.
Keşke gözlerim görebilseydi.
Neden ağlıyorsunuz amcacığım?
Ben doğduğumda kör doğdum. Hayatım kör olmakla geçti. Keşke bulutları, ağaçları, her şeyi görebilseydim. Aman Allah'ım, her şeyi görüyorum.
Açlıktan öleceğim, yardım edin.
Yardıma ihtiyacı olan biri daha var. Hadi ben kaçtım. Teyzeciğim neden ağlıyorsunuz?
Çok açım evladım. Günlerdir bir şey yemedim.
Artık her gün burada yemek yiyebilirsin teyzeciğim.
Seni bana Allah gönderdi oğlum. Hızır gibisin. Her dileği yerine getiriyorsun. Allah razı olsun.
Her şeyi duydum. Elimdeki radyoaktif cihazıyla süper çocuğun güçlerini zayıflatıp onu yakalayacağım. Sonra kendi isteklerimi yaptıracağım. Gidip plan yapayım. İmdat, imdat, yardım edin.
Yardım isteyen biri daha var.
Yakaladım seni süper çocuk.
Güçlerime ne yaptın? Beni nereye getirdin?
Elimdeki cihaz olduğu sürece güçlerini kullanamazsın. Tek bir sefer gücünü kullanmana izin vereceğim. Beni dünyanın sahibi yapacaksın, herkes bana itaat edecek.
Yok ya, çok akıllısın sen. Asla yapmam bunu.
Bence bu kadar erken karar verme. İçeri gir bakalım kimi göreceksin.
Aman Allah'ım annem.
Oğlum, bu kötü adam beni kaçırıp buraya hapsetti.
Ya beni dünyanın sahibi yaparsın ya da anneni bir daha göremezsin.
Arkadaşlar bu adam çok kötü. Ona istediğini verirsem dünyada kötülük yapacak. Vermezsem de anneme bir şey yapacak. Bana yardım etmek için abone olup like atın. Yorumlara ne yapmam gerektiğini yazın.